Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Ben daha demin başladım. Çok hoşuma gittiği için bu bölüm biraz ilerledim. Evet, devam edelim. Diğer bölümü izlemeyenler için şu an yanda ilk iki bölümünü çektiğim, yani ilk iki site Allah'ım yerin çektiğim videosu yukarıda. Evet. Onu izleyin, sonra gelin buraya gençler. Evet arkadaşlar ve gençler ve kendini genç hissedenler varsa tabi. Arkadaşlar aslında öbür videoyu daha editlemedim. Tabi siz bunu izlediğiniz zaman ben öbür videoyu editlemiş olacağım. O ayrı konu. 2 günlük videomu çıkarayım dedim. Bak hemen aşağıya ok verdi. Almıyorum lan. Ben geçebilecek kapasitede bir şeyim de kasıyor yahu. Yahu ben o kırmızı şeyleri oraya koyan, bu parkuru yapan yapımcının ellerinden öp, dert görmesin. Ellerinden öpeyim ben onun. Evet arkadaşlar, Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Diğer videoda söylemeyi unutmuşum herhalde. Ama diğer videoda da üstte Instagram olacak. Yani diğer video dediysem bundan önceki bölüm. Hatırlatalım. Evet arkadaşlar, artık bir günde iki video çekeceğim. Diğer günün için stok olsun. Yoksa olmuyor böyle. Çek Allah, çek Allah, her gün çek, sil, yap, böyle edit, program yetiştir. Edit diyeceğim. Bir köşede dursun. Yükleyeceğim YouTube'a. Şey olunca görünürlüğü bir açacağım. Çat, izlesin herkes. Saat 5 oldu mu? O yüzden lan niye zıplamıyorsun? Burada zıplıyor, burada zıplıyor, burada, aha bu sefer zıpladı. Ya bu parkurlar ne böyle ya? Aslında çok kolay da ben geçemiyorum. Bu ne? Lan ne oluyorsun? Şimdi kırmızılara değince ölüyorum, o yüzden tamam, bunda da ölünmez yani, uçabilme yeteneğim yok yani. Evet, yine geldik bir böyle ananı yuvarlağın üstüne. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bak yukarıdan da Instagram'ı takip edin bak. Kırmızıda ölür müyüz de korktuğum için denemeyeceğim artık. Ölünüyormuş.
Yeter ya. Ya niye ben bu kadar çok ölüyorum bunda? Böyle yerlerden geçmeyi sevmiyorum ya. Yolu uzattım galiba herhalde daha demin. Şu parkurdan o kadar çok var ki hepsi birbirinin aynısı. Galiba her seferinde de onların hepsini tekte geçtim. Evet. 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 Koş koş. Koş koş oğlum koş. Anan arkandan canavarus geliyor. Canavarus, yapukus, adamikus. Lan o aradan nasıl düştüm ben? Lan öyle bir anatomi anan. Lan! Delirdik. Ana. Delirttiniz lan beni. Delirttin beni YouTube. İçerik bulacağım diye diye öldüm. Ölmedim aslında. Hala yaşıyorum. Haha. E, a, a, e, Lan. Lan. Alo. Alo ne alakası artık. Abo bir de bundan 3 tane. Ben birinciyi zor geçtim. Geçtim. Bunu da geçtim. Evet evet evet. Ben buraya niye gidiyorum ya? Allah. Şunu geç. Şuradan geç. Ben yapıyorum bu sporu ya. Vallahi bak, yapamayınca çok zor, yapınca çok kolay. Ana. Ben daha demin nasıl geçtim? Hepsine bastım. O zaman turuncudayız. Bu ne? Bunda neye basacağız? Oradan oraya atlar mıydı ki? Ben niye öyle bir şey denedim? Atlayamaz tabii. Ya bu ne ya? Roblox mudur? Anam. Ama bence oraya atlar ya. Orayı tahmin ediyorum atlayabileceğinden. Evet, atlayabiliyormuş. Evet arkadaşlar. Video beğenip abone olup ama like atmayı unutmayın. Mustafa'sız video olmuyor ya.
Mustafa'sız video boğazımdan geçmiyor. Tabii ki de geçiyor. Emek kokuyor çünkü videom. Emek. Mustafa ile çektiğimiz zaman editi Mustafa'ya kilitliyorum. Manyak edit yapmayı çok seviyor. Ben de seviyorum ama onun kadar sevmiyorum yani. O her zaman edit yapıyor. O yetiştirebiliyor videolarını. Ama bugün yetiştiremedi. Bugün ben yetiştirdim. Düşmesem olmuyor zaten. Tek denemede düşmesem olmuyor. Lan düşme. Ay yine düştük. Sakin ol Alperen. Sakin olunca geçiyorsun. Evet. Sakin. Sakin olun sadece arkadaşlar. Sakin. Benim gibi. Lan. Sinirden patlayacak en son. Allah. Anan. Ha? Aha bir şey yaptım ben. Lan. Delirdim. Bu çok kolay aslında. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Sakin sakin geçtik. Tamam yeter olsun. Ya onlar zor muymuş ya? Bunlar ne ya? Bu ne ya? Ben bunu tekte geçerim ya. Tekte geçerim ya. Bu mu? Bunu da tekte geçeriz ya. Bunlar parkur mu Allah aşkına ya? Ya şimdi bu mu parkur yani? Bak şimdi bana bunlarla mı geliyorsun yani oyun? Oyun hata yapıyorsun. Burada bir YouTuber var. Alperen var. Sen bu parkurlarla mı geliyorsun karşıma? Bunlarla mı yani? Hani gücün bunlara mı yetiyor YouTube? Ay Roblox. YouTube'a laf yok. YouTube candır. Ben bu işe başlamadan önce ailemi karşıma aldım. Konuştum, dedim ki böyle böyle yapacağım dedim. Onlar da ne dedi biliyor musun? Git yap. Hihi. Bu sonra iptal et dediler. Hayır ama iptal etmek <gasps> yok. Şimdi turuncu mu pembe? Pembe, pembe, pembe bence. Buradan da öbür pembe atlarım. Ne dedim? Ben yaparım dediysem yaparım. Bu ne ya? Bunlar çok çok kolay ya. Vallahi bak. Bak boş vakit bunların hepsi ya. Bak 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 bak. Şimdi bak bunu görüyorsun değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Gördünüz mü yani? Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şu Instagram'ı takip ederseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Allah'a emanet gençler.